Show TV'nin yeni dizisi Maviye Sürgün için beklenen gün geldi çattı. Gelin bütün detayları beraber inceleyelim. Maviye Sürgün dizisi konusu nedir? Uğradığı soruşturma sonrasında geçici süre açığa alınan başarılı SAT komandosu Ali yani Caner Cindoruk, eşi Ayda'nın talihsiz ve ölümcül hastalık haberiyle çocuklarını ve eşini de yanına alarak Çamlıkıyı'da butik otel işleten kayınpederi Salih'in yanına taşınır. Taşınmadan kısa bir süre sonra Ayda'nın vefatı ile tüm aile derin bir yasa boğulur. Henüz acıları çok tazeyken bir gece denize açılan Ali, ufukta sürüklenen bir botu fark eder ve fırtınaya aldırmadan içindeki kadını kurtarır. Kurtardığı gizemli kadının adı Defne'dir, yani Damla Sönmez. Ali yaşadığı kaza ile geçici hafıza kaybına uğrayan ve başına gelenleri hatırlamayan Defne'yi tanrı misafiri olarak otele getirir. Parça parça hafızası yerine gelen Defne gerçek anlamda bir dolandırıcıdır. Geçmişinde bıraktığını sandığı Ozan yani Serkan Altunorak ile hiç beklenmedik bir şekilde bu kasabada burun buruna gelen Defne'nin kendi için bir çıkış yolu aramaktan başka bir seçeneği yoktur. Bir zamanlar sadece karaya vuran dalgalarının seslerinin yükseldiği Çamlıkıyı'da Ali, Defne ve Ozan üçgeninde çevredeki herkesi de içine alarak sürükleyecek, geri dönüşü olmayan hareketli günlerin ve tutkulu aşkların yaşanması, sırların ve aile ilişkilerinin ortaya dökülmesi artık kaçınılmazdır. Dizi bu konular üzerine işliyor. Dizinin çekildiği yer Marmaris ilçesi Selimiye mevkiidir. Dizinin başlıca oyunları ise şunlar: Ali, Caner Cindoruk, Defne, Damla Sönmez, Ozan, Serkan Altunorak, Hasan Yel, Bülent Şakrak, Zehra Uncu, Ayça Ertuğran, Serhat, Ruhi Sarı, Salih, Hakan Salınmış, Deniz Gencer Yakut, Gökşen Ateş, Azra, Mine Koyuncular, Arda, Yaman Aslan. Dizinin yeni bölümleri için bütün bilgiler kanalımda olacaktır. Takip etmenizi önemli tavsiye ederim.